YouTube'da başarıya ulaşmak için doğrudan ve yaratıcı içerik fikirlerine ihtiyacınız var. Peki kanalınıza nasıl daha fazla abone kazandırabilirsiniz? İlk adım, izleyicilerinizle güçlü bir bağ kurmak. Kendinizi tanıtan bir video ile başlayarak onları kim olduğunuzdan ve neler paylaştığınızdan haberdar edin. Samimi, doğal ve içten bir tanıtım videosu her zaman etkilidir. Gündemdeki olayları yorumlayarak veya popüler konular üzerine videolar üreterek güncel kalmaya özen gösterin. İnsanlar hem bilgilendirici hem de eğlenceli içerikleri sever. Yanıt videoları, güncel haberler, röportajlar veya trenddeki bir konu hakkında sohbet etmek her zaman ilgi çeker. Vlog çekmek de harika bir yöntemdir. Gününüzü, yaşadığınız maceraları veya işinizin perde arkasını paylaşmak, izleyicilerin sizi daha yakından tanımasını sağlar. Sade ve gerçek bir yaşam sunumu sizi diğerlerinden ayırır. Bir günüm gibi videolar samimiyetin en güzel örneklerinden biridir. Eğer bilgi paylaşmayı seviyorsanız, öğrendiğiniz yeni şeyler, faydalı alışkanlıklar, kitap veya film önerileri gibi içeriklerle takipçilerinize değer katın. Ürün incelemeleri ya da deneyimlerini aktardığınız videolar, karar verme aşamasındaki izleyiciler için çok kıymetli olabilir. Spor, oyun, alışveriş ya da yemek videoları gibi farklı temalarda özgün konseptler de daima dikkat çeker. Kendi dönüşüm hikayenizi paylaşabilir, popüler bir diyeti veya ünlülerin rutinlerini deneyimleyebilirsiniz. İzleyiciler gerçek hayat deneyimlerine bayılır. Elbette düzenli ve kaliteli içerik üretmek olmazsa olmazdır. İzleyicilerinizden öneriler alın, onları yorumlarda sohbete davet edin ve etkileşimi arttırın. Unutmayın, Fenomist olarak sosyal medya hesaplarınızı büyütmede her zaman yanınızdayız. Destek ve motivasyon da bizden. Hayal gücünüze sınır koymayın. Özgün ve enerjik kalın. Abone sayınızın hızla arttığını siz de göreceksiniz.